Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ve alihi ecmain. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde tenvin ve nunu sakini işleyeceğiz inşallah. Babu tenvin ve nunu sakin. Tenvin iki üstün, iki esre, iki ötreye derler. Yani iki esre gördüğümüz zaman iki esre, iki üstün gördüğümüz zaman iki üstün deriz. Ancak bu üç harekenin kavram olarak adı tenvindir. Tenvin için Araplar şöyle bir tanım yaparlar. Yazıda olmayan, yazıda görünmeyen ama okunuşta var olan cezimli nundur. Sebebi şu, okurken en, in, un, ben, bin, bun. Dikkat ederseniz hep bir cezimli nun sesi var. Kastettikleri odur. O nunu görür müyüz? Yazıda var mıdır onun? Yazıda yoktur. Sadece okunuşta vardır. Bu yüzden bu tanımı yaparlar. Ve emma nunu sakin, cezimli nuna derler. Nunu sakin ise üzerinde cezim olan, harekesi olmayan nun demek. Şimdi tenvin ve nunu sakin örneklerini Kur'an-ı Kerim'de görelim inşallah. İlk satırda cezimli nun örneğimiz var. Min kulli nunu sakin, şeyin tenvin iki esre, sebeben iki üstün tenvin, aynin iki esre tenvin, hamiyetin iki esre tenvin, indeha nunu sakin cezimli nun, kavmen tenvin iki üstün, en tuazzibe nunu sakin cezimli nun, en tettehize cezimli nun, nunu sakin, husnen tenvin iki üstün, men zaleme nunu sakin cezimli nun, azaben tenvin iki üstün, nukran tenvin iki üstün, men amene nunu sakin cezimli nun, salihan iki üstün, cezaenil husna hemzenin üzerinde tenvin var. Az önce yaptığımız tanımın ayrıntısı burada ortaya çıkıyor. Ne demiştik tenvinin tanımında? Yazıda görünmeyen ama okunuşta var olan cezimli nundur tenvin demiştik. Tenvinle biten bir kelimeden sonra cezimli bir harfle başlayan bir kelime gelirse, ikisi birleştirildiği zaman o yazıda görünmeyen nun harfine esre verilerek birleştirme yapılır.
Buradaki tenvin olarak iki üstünü görüyoruz ama iki esre iki ötrü olduğu zaman da durum değişmiyor. Eğer tenvinden sonraki kelime cezimle başlıyor ve iki kelimeyi birleştirmek gerekiyorsa yazıda görünmeyen nuna esre harekesi verilir ve okuma yapılır. Cezaenil, dikkat ederseniz artık cezaen demedim. Ya da birleştirmeyi yaparken cezael demedim. Cezaenil husna. Cezimli nuna esre harekesi verdim ve cezimli harfle birleştirdik. Okumayı yaptık. Min emrina, cezimli nun yani nunu sakin. Yusran tenvin iki üstün. Sebeben iki üstün. Min duniha nunu sakin cezimli nun. Sitran tenvin iki üstünümüz var burada. Hubzen tenvin iki üstünümüz var. Sebeben iki üstün var. Min dunihima cezimli bir nun var. Nunu sakin. Kavmen tenvin iki üstün var. Kavlen iki üstün var. Tenvin. Gördüğünüz gibi nunu sakin ve tenvin örnekleri sık sık karşımızda çıkmakta. Bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.